Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Toca World'da oyunlar oynayacağız. Bir şeyler falan da yapabiliriz. Oyunlarımız bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, evimi şöyle göstereyim. Ben buraları daha düzenleyeceğim. Çok güzel yapmıştım. Pardon arkadaşlar, yanlış şey aldım. Çevirelim. Evet arkadaşlar, çok güzel olacak şimdi burası. Dünyanın en güzel yeri olabilir. Dünyanın en güzel evini yapmaya çalışacağız. Hadi. Sizinle beraber şu an çok güzel bir tane ev yapacağım. Siz de bayılacaksınız buna, inanıyorum. Tabii inşallah bayılırsınız. Alamadım arkadaşlar. Şöyle bir şey koymak istedim. Buraya da koyayım, nasıl olur? Bence güzel olacak. İçine bir tane buraya. Hafif. Şunu yukarı kaldıralım. Tamam. Arkadaşlar yanına şöyle bir tane bundan koymaya karar verdim. Mutfağımıza gidelim. Sandalye alacağız. Sandalyem nasıl? Tatlış değil mi? Yalan söylemeyin. Yalan söyleseniz üzülürüm. Burada kaç tane var? Bir bilgisayar koyacağım. Yok, orada değil. Bilgisayar.